In the strip club, they work work. Little piece of honey getting my fuck. Boy, shut shit, rock them shit days.
Hemen gel. Bu nereye sıkıyordu? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tasfyper. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile serüvenimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yine P U B G Mobile'de leş kasmaya çalışacağız arkadaşlar. İsterseniz maçımıza başlayalım arkadaşlar. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Snowboard alındı. Hemen arkadaşlar şuradan harita beraber atlayalım. Tamam lan hadi. O atlayacak da. Hey. Arkadaşlar aslında şey videodasınız demek istedim bazı arkadaşlar, demek istiyordum yani girip konuşmaya ama baktım yani bizim takımdaki çoğu kişi yabancı. Ee, bu da bizi zor durumda bırakacaktır. Yani bizi anlamazlar arkadaşlar, o anlamda zor durumda bırakırlar bizi. Atla dedim. İlk yardım kitini aldım. Güzel. Aç bakayım kapıyı Veysel Efendi. Al bakayım. Vektör. Hadi bakalım. Aldım bunu da. Şuradan vektör var. Aldım, vektör iyi oldu aldığımız. Buradan güzel şey çıktı diyebiliyoruz şu anlık. Ya o kadar mükemmel, acayip bir şey çıktı mı? Hayır ama olsun, iş görür. Şuraya bir bakalım. Ne var burada? Pompalı var. Olsun. Tamam. Pompalı iyi can götürüyor. Yani başkalarına karşı, benim canımı değil de. Tamam, bunu da aldım. Adam çıkarsa acımak yok. Lan bu ne böyle? Ha, buradan gireceğim, tamam. Dur bakayım. Pompalının yerini alayım seni. Burada başka bir şey yok. Ama vektörü gerçekten aldım, iyi oldu yani. Bir de arkadaşlar e, vektörü ben geçen de şeyin Scarlet'in yerine seçmiştim. Ve arkadaşımız beni uyardı, evet biliyordum ama yani Scarlet'i sevdiğim için seçtim. Onu arkadaşa da söyleyeyim yani. Ve arkadaşlar işte böyle bu tarz görüşlerinizi yorumlara yazarsanız ben mutlu oluyorum yani. O arkadaşımız yazmış yani yorumlara mesela. Ben mutlu oldum açıkçası. Yani kötü yorum bana göre değil. Yani benim iyi olmamı istiyordur o arkadaş.
Yani ona da buradan çok teşekkür ediyorum beni uyardığı için. Yani tabii ki Scar, yani Vektör Scarlet yerine geçmez. Yani Scarlet ayrı bir şey, Vektör daha da ayrı bir silah. Yani ikisi de çok güzel silahlar tabii ama Vektör acayip bir silah yani. Orada biri mi vardı? Ben mi öyle gördüm? Adam arıyoruz arkadaşlar. Aha araba buldum arkadaşlar şurada. Koş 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 koş. İnşallah adam adam görmez de arabaya binerim ya. Çünkü arabaya şu anlık bayağı bir ihtiyacım var. Turboya basmayayım da normal gideyim. Turbo çünkü benzin yiyor. Çok çok fazla benzin yiyor. Yakıt daha pardon. Evet arkadaşlar şu an adam arıyorum. Gözüm adam arıyor yani böyle fıldır fıldır. İnşallah buluruz. Birkaç leş alırız diyorum. Aha arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Aa öldü be. Al bakalım. Adamı araçla bayılttım. Evet arkadaşlar bir leş aldık. Çok temkinli olacağım. Aha dört x dürbün aldım. Çok iyi. Arabaya sür dedim. Neyse iyi oldu, leşimizi aldık bir tane. Bir arkadaşlar biraz daha atik oynayabiliriz. Aha adam mı var orada, ileride araba var. Az önce biri vardı gitti.
Oğlum ne oluyor lan? Leşi batsın, araba gidecek. Bir de arkadaşlar arabayı görünce millet tak tak sıkmaya başlıyor. Airdrop oraya indi herhalde. Abi sınır var burada. Turbo bastım valla. Bir de arkadaşlar adam arıyorum da az önceki adam nereye kaçtı? Eğer gördüyseniz yorumlara yazın gerçekten yani. Merak ettim o adam nereye kaçtı acaba? Aha bir airdrop daha var orada.
Enemy.
Hemen geç.
Enemy down.
O nereye sıkıyordu? Sargı bezini al. Tamam. İlk yardım kitini kullanmasa mıydım acaba? Yani şu ana kadar iki leş aldık da abi az gelmedi mi ya? Yani hiç leş alamadığımız videolar da oldu. Buna şükür. Fren. O arabaya kötü çarptım. Çık. Şuraya doğru gireyim de arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir tane daha enerji içeceği içeceğim.
Araba kötü oldu ya, neyse. Sıkıntı yok dayı. Buralarda kesin adam olacaktır. Alan daralıyor. Vakit azalıyor. Adam arıyorum arkadaşlar, sessiz kaldığıma bakmayın yani.
Enemy.
Ananı satayım.
Enemy down.
Öleceksin oğlum. Biliyorum bunu sen de eşek gibi. Al sana üç leş adam gibi. Al şu sargı bezini. Arkadaşlar hemen sargı beziyle kendime bir ilk yardım yapmam lazım. Bir daha. Tamamdır. Gidelim. Şu vektörü de bir taksın. Mermi taksın. Kimse yok değil mi? Bir etrafa bakayım da. Geçtik, tamam. Hızlıca gidelim arkadaşlar. üç leş aldık. Güzel, tamam ama daha fazlasını da alabiliriz inşallah. Oo, buraya doğru geliyor. Git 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 git. Herkes şimdi airdrop'un oraya doğru toplanır. Öyle düşünüyorum ben. Ee, ama şu okulun içinden mi gitti? Yani şu binanın içinden mi gitsem diyeceğim. Ama şimdi oradan adam da olabilir. Neyse girdik bakalım. Çok temkinli olmam lazım burada. Abi ben tavayı niye aldım ya? Otomatik aldı herhalde yani. Neyse. Bir tane airdrop açalım hemen. Adam yok değil mi? Tamam. Aç. Geç. Aa dur dur. Biri sıkıyor. Kimlerden sıkıyor lan? Abi kimlerden sıkıyor? Arabaya bir gideyim. Arabaya bir bineyim. Bana sıkan kimse onu bir bulayım. Önce bir sargı bezi yapalım.
Şimdi arkadaşlar R P G'yi aldım gördüğünüz gibi az önce. Şuraya bir dur. Git. Çık. Şuralara bakıyorum artık. Biri gelirse bam diye patlatacağım. Dur lan. Nerede sıkıyor? Oo, ta oradan keskin nişancı varmış. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve bu arada M V P olduk takımın içinde. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.